Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere başkent Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Mustafa Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ee, Star ailesi olarak bizim buraya ziyaret ettiğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Bizler de çok teşekkür ederiz bu güzel misafirperverliğiniz için. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız Mustafa Bey? Ne zamandır bu sektördesiniz?
iki bin dörtten beri bu sektörün içindeyim. Ee, mevsim yemeğin sahibiyim. Mevsim yemek organizasyonu sahibiyim. Ee, hizmetimi seviyorum. Yemek vermeyi seviyorum.
İnsanların karınlarını doyuruyoruz, onlara mutluluk vaat ediyoruz aslında.
Aynen.
Çünkü yemek yemek bir mutluluktur bence.
Aynen.
Peki buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nelerdir Mustafa Bey?
Yemek sektöründeki faaliyetlerimiz e, halkımıza e, gıda, hijyenik, efendime söyleyeyim temizlik e, vermekten mutluluk duyuyoruz.
Burada ne çeşit yemeklerimiz çıkıyor? Sadece yemeklerimiz mi, tatlılarımız ve içeceklerimiz de mevcut mu?
Hemen hemen hepsi mevcut. E, biz bu bölgede bayağı iyiyiz, iyi durumdayız. Tatlılarımız olsun, e, etli yemeklerimiz olsun, sebze yemeklerimiz olsun. E, bölgede bayağı bizi seviyorlar. İyi de hizmet verdiğimizi düşünüyoruz.
Peki catering firmasısınız siz aslında. E, okullar, iş yerleri gibi yerlere mi dağıtımlarınızı yapıyorsunuz?
Okullar, iş yerleri, kaymakamlık, resmi kurumlar e, gibi gibi yerlere veriyoruz.
E, peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlere nasıl ulaşabilirler?
Mevsim Kentlik e, w w w noktadan bize ulaşabilirler zaten. E, aynen, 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 aynen.
Mevsim catering nokta com'dan sizlere ulaşabilir. İletişim bilgilerinize ve konum adreslerinize buradan ulaşabilirler.
Ulaşabiliriz. Evet.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır izleyicilerimize?
E, izleyicilerimize e, gönül rahatlığıyla mevsim yemeğin, yemeğini yesinler. Emin olun bundan e, memnun kalacaklardır. Hem hijyenik hem tertemiz, e, çok güzel yemekler çıktığını söyleyebilirim.
Anne eli değmiş gibi diyoruz.
Aynı, aynı. Anne eli değmiş gibi en güzel yemekleri yiyeceklerdir halkımız. Bundan e, emin olsunlar yani. Sıkıntı yok.
Çok teşekkür ediyoruz Ankara halkı adına bu güzel, temiz, hijyenik ve lezzetli ürünleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimizi de buraya davet ediyoruz. Çok teşekkürler keyifli röportajınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Star ailesine de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Buraya kadar zahmet verdiniz. Sizlerden Allah razı olsun diyorum. Ee, bizim sesimizi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlarımıza, milletimize duyurabiliyorsanız, aynı zamanda yemeğimizi e, duyurabiliyorsanız bu anlamda sizlere minnettarım.
Biz de çok teşekkür ediyoruz Star T V ailesi adına çok teşekkürler.
Eyvallah.
Sevgili Mustafa Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.